Bugünkü Türk dünyasının e, ortak bir alfabe ve bununla birlikte de ortak konuşma diline sahip olması konusu e, var. Şimdi bunun önemi ne? Bu gerekli bir şey mi? Mesela Kazakistan biliyorsunuz işte Kiril'den Latin'e geçecek. Azerbaycan zaten öyle Latin kullanıyor. Bu hocam gerekli mi? Ya da bizim neden şimdi Türk dünyası olarak işte Kazakistan, Azerbaycan hepimizin ortak bir alfabe kullanmasının önemi ne?
Hı hı. Evet, e, alfabe mutlaka bir yani e, birlik olması gerekiyor. Eğer e, Türkçe konuşan topluluklar, Türk devletleri kendi aralarında yakınlaşmak istiyorlarsa bir kere alfabe benzerliği şart. Yani birebir aynı alfabelerin kullanılması tabii ki mümkün değil ama en azından olabildiğince anlaşılacak şekilde alfabeler kullanılması gerektiği taraftarıyım. Daha önce geçmişte özellikle bin dokuz yüz yirmili otuzlu e, yıllarda buna yönelik girişimler var aslında. Sovyetlerin ilk zamanlarında işte bizim de zaten biliyorsun bin dokuz yüz yirmi sekizde şeye geçiyoruz Latin alfabesine. Bizden hemen önce Azerbaycan aslında ilk geçen. İşte hatta Kazakistan, Özbekistan gibi, Kır-, Kırgızistan gibi Sovyet Cumhuriyetlerinde de uygulanıyor. Fakat bin dokuz yüz kırklarda sonradan özellikle işte İkinci Dünya Savaşı sırasında bunlar hepsi sonradan Kiril'e döndürülüyorlar biraz da Stalin'in emriyle diyelim. Yani onun isteği doğrultusunda. Şimdi şunu önce demem, anlatmamız lazım. Eskiden ne gibi yazı dilleri vardı, sonra e, neye dönüştü? Yani en azından yirminci yüzyıl içerisinde. Şimdi yirminci yüzyıla kadar Türk dünyası dediğimiz, e, yani Türk toplulukları, Türk halkları aslında pek çok lehçe konuşmalarına rağmen üç ana yazı dili olduğunu görüyoruz. Yani aslında çok fazla e, bir böyle farklılık yokmuş. Yani on dokuzuncu yüzyılın sonları, yirminci yüzyılın başlarına kadar diyebiliriz. Bunlardan zaten biliyorsun e, en önemlisi ya da en yaygın olan diyelim e, Osmanlı Türkçesi. Yine Arap alfabesiyle yazılan, daha ziyade Osmanlı İmparatorluğu ve onun çevresindeki yakın bölgelerde kullanılıyor. İkincisi Çağatay Türkçesi Türkistan sahasında yaygın. Bugünkü Özbekçe'nin aslında atası diyebiliriz bir bakıma. Çağatay Türkçesi de aslında zaten kökenleri ta işte Hakani Türkçesine, Uygur Türkçesine kadar dayanıyor. Yani esas benim çalıştığım dönemlerdeki yazı diline dayanan bir şey. Çağatay işte hem Özbekistan'da hem Kazakistan, Kırgızistan, Doğu Türkistan gibi bölgelerde kullanılmış. Bir de Kıpçak Türkçesi var. Bu da daha ziyade eski Altın Ordu sahasında, yani Karadeniz'in kuzeyinde İdil Ural dediğimiz Kırım, işte e, Kazan, e, Tataristan gibi coğrafyalarda kullanılıyor. Bunların arasında da çok çok büyük farklar yok aslında. Zaten Arapça ve Farsçadan önemli ölçüde etkilenmişler. E, hepsi de Arap alfabesi kullanılarak yazıyor, yazılıyor. Aralarında tabii ki bazı farklar var ama yani Osmanlıca bilen birisi Çağatayca bir metni büyük oranda anlayabilir. Yani en azından sözlük yardımıyla diyelim. E, tabii aralarında nasıl farklar oluyor? Mesela Çağatayca'da, Kıpçak Türkçesinde çok sayıda Moğolca kelime var. Çünkü bunlar Moğol hakimiyeti sırasında oluşturulmuş yazı dilleri. Dolayısıyla epey bir Moğolca kelimeler geçmiş. Ha, Anadolu Türkçesinde, Osmanlı Türkçesinde yok mu? Var tabii ki de ama onlar da daha fazla tabii. Onlar daha yoğun Moğol hakimiyetinde yaşadıkları için de aralarında çok sayıda Moğol da gelip yerleşiyor. Türkleşiyorlar tabii hepsi ama sonuçta daha yoğun etkileşimleri var. O yüzden böyle bir aralarında ufak farklar var ama yani az çok anlaşılabilir diller. Ee, şeyden sonra, Ekim devriminden sonra bin dokuz yüz on yedide e, bu ba- bağımsızlık hareketleri ortaya çıkınca Türk dünyasında e, kendi tabii bir yandan da entelektüel e, atılımlar da var. Özellikle e, Kazan civarında, Tataristan'da, Kırım'da, Azerbaycan'da ve bunlar tabii diğer Türk e, halklarını da etkiliyorlar, Türk topluluklarını da etkiliyorlar bunlar. Hepimizin bildiği hikayeler e, ve ardından da işte zaten bin dokuz yüz yirmilerden itibaren dediğim gibi Latin alfabesine geçiş aşamaları var. Tabii öncesinde mesela Osmanlı'da da on dokuzuncu yüzyılda falan da alfabe tartışmaları var. Yani önce e, işte acaba Ermeni şeyine mi geçsek falan, Tevfik Fikret falan savunuyor mesela. E, Türkçe fonetik açıdan bu arada en doğru yansıtan alfabe aslında Ermeni alfabesi. Bu da ilginç bir durum. E, Tevfik Fikret falan bunu savunmuş. Yine Latin alfabesine geçilmesini savunan bayağı bir kişi var Osmanlı'nın son dönemlerinde. Tanzimat ve e, akabinde işte bu ikinci Meşrutiyet dönemlerinde falan. E, fakat işte tabii bunu fiiliyata geçirebilen biliyorsunuz Atatürk zaten, yani o e, zaten yazı devrimiyle beraber oluyor. E, dediğim gibi Azerbaycan'dan hemen sonra biz geçiyoruz. E, fakat işte bu e, şeyde e, hatta Uygurlar falan da bir ara Latin alfabesi kullanıyorlar. Çünkü Doğu Türkistan'ın da bir, bir ara Çin hakimiyetinden çıkıyor, tekrar giriyor. Çin'deki bazı iç kargaşalar sebebiyle. E, fakat e, artık şeye geldiğimizde, bin dokuz yüz kırklara geldiğimizde, kırkların özellikle sonlarına doğru e, sınırların hemen hemen oturduğunu görmekteyiz. Zaten Sovyetler İkinci Dünya Savaşı'ndan galip çıkıyorlar. E, Çin'de de e, komünist Çinliler zaten hakim oluyorlar ve zaten biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk sekizde Çin Halk Cumhuriyeti kuruluyor ve Doğu Türkistan'da nihai olarak artık Çin hakimiyetine giriyor. Bu tarihlerden, bu tarihlerden hemen öncesinde başlayarak ve bu süreçlerde e, yavaş yavaş bu yazı dillerinde farklılıkların artmaya çoğaldığını görüyoruz. Alfabelerde değişiklik oluyor. E, mesela gerek Stalin olsun, gerek e, Mao yönetimi olsun, bunların e, en büyük korkularından birisi aslında e, Türk halklarının e, kendi aralarında birleşip kendi rejimlerine karşı tehdit olması. Zaten Stalin biliyorsunuz Kırım Tatarlarını, işte Ahıska Türklerini falan hep e, sürgün etmiştir. E, işte bin dokuz yüz otuzlu yıllarda da yine represiya denilen böyle büyük baskı döneminde de çok sayıda e, yani binlerce e, Türk aydını, işte gerek Kazak olsun, Kırgız, Özbek, Az- Azerbaycanlı, e, Tatar vesaire e, hepsi e, kurşuna diziliyorlar, idam ediliyorlar ya da sürgün ediliyorlar, kamplarda tutuluyorlar. Büyük bir e, tabii acı dönem. Tabii, tabii sadece Türklere uygulanan bir şey değil. Yani Stalin kendi, bizzat kendisine tehdit olarak gördüğü herkese yapıyor. Yani hadi özellikle Türklere ezeyim diye yaptığı bir şey değil aslında. E, biraz hani ülke içindeki rejim meselesinden kaynaklanan bir şey. Bu dönemlerde işte artık şunu görmekteyiz. Sovyetler kendi hakimiyetleri altındaki Türk halklarının e, alfabelerini Kiril'e çeviriyorlar büyük oranda. Doğu Türkistan'da da Çinliler işte Uygurca, Kazakça gibi e, Türk lehçeleri veya dillerine diyebiliriz. E, bunlara tekrardan Arap alfabesini aslında dayatıyorlar. Çünkü bunlar kısa bir süreliğine Latin'e geçiyorlar fakat Mao o bölgenin hakimiyetini ele geçince tekrardan e, Arap alfabesine dönüyorlar. Tabii bu bizim bildiğimiz Arap alfabesinden biraz farklı. Yazımlarında bazı e, farklılıklar var. Çok teknik ayrıntılara girmeye gerek yok burada. İsteyenler öğrenebilirler zaten bunları. Şimdi şöyle de bir e, politika tabii izlemiş Sovyetler. E, dediğim gibi aslında mesela Türkistan sahasında tek bir tane yazı dili var. Fakat işte Kazakça, Özbekçe, e, Kırgızca, Türkmence dediklerimiz bunlar daha ziyade konuşma dilinde e, olan aslında lehçeler. Hatta bunların hepsini ayrı ayrı o dönemler, yani Sovyetler öncesindeki dönemlerde dil olarak değerlendirmek bile çok doğru değil. Yani bunlar aralarında çok büyük farklar da yok aslında. Lehçe şeklindeler fakat şeyden itibaren Sovyet devriminden sonra, yani bu bölgeler şimdi bir ara zaten Rus hakimiyetinden çıkıyorlar Ekim devriminden sonra, fakat bu şey bin dokuz yüz yirmili yıllarda tekrar Bolşevik hakimiyetine giriyorlar, Sovyet hakimiyetine. Bundan sonra artık işte bu alfabeleştirme çalışmaları oluyor ve e, mesela Çağatay Türkçesi devre dışı bırakılıp bütün Kazakça, Özbekçe, Türkmence, e, Kırgızca falan bunların hepsini birer alfabe geliştiriliyor ve bunların da aralarında da farklar yaratılıyor bu arada. Mesela aralarında tabii ki de ses bakımından farklar olabiliyor. E, fakat mesela işte alfabenin bazı harfleri mesela bir e, lehçede bir sese denk geliyorsa başka bir lehçede onu mesela başka bir sese denk gelecek şekilde kullanıyorlar. Böylece yazı dilini biraz okuması zorlaşmaya başlıyor. Azerbaycan'da da bu arada tabii aynı durum söz konusu. Tataristan vesaire gibi topraklarda. Yani böyle bir lehçelerden dilleştirme şeyi çıkmış, e, siyaseti var. Bu özellikle yapıyor Sovyetler. Yani bunlar hepsi ayrı dil konuşuyorlarmış gibi. Hani şey diyorlar tabii bunlar sonuçta Türk dili konuşuyorlar ama ya da Türk dilleri diyorlar ve hakikaten de gerek eğitim politikalarıyla aslında aralarında biraz farklar oluşturmaya başlıyorlar. Ee, Ve işte böylece aslında artık kırkların sonlarına ellilere geldiğimizde Türk dünyasında üç farklı alfabenin kullanıldığını görüyoruz. Zaten sadece Türkiye Latin kullanır hale gelmiş bu tarihlerde. Sovyetler'de e, şey Kiril, Çin Halk Cumhuriyeti sınırları içerisinde de Arap alfabesi kullanılıyor. Ama tabii bin dokuz yüz doksanlardan itibaren işler değişmeye başlıyor. Sovyetler yıkıldıktan sonra. Tabii şu anda Doğu Türkistan'da herhangi bir değişiklik yok. Onlar aynı devam ediyorlar ellilerden beri. Fakat e, Sovyetler dağıldıktan sonra bin dokuz yüz doksan bir yılında e, Azerbaycan hemen hızlı bir şekilde bir iki yıl içerisinde Latin alfabesine geçiyor. Özbekistan resmen geçiyor fakat Kiril'i tam bırakmıyor onlar. Mesela Azerbaycan'da Kiril e, hemen hemen bırakılmış durumda. Tabii ki de okuyor insanlar ama e, artık yani resmiyette çok bir karşılığı yok. Özbekistan'da e, Kiril hala kullanılıyor. Ben zaten oraya da gitmiştim, gördüm. E, hatta sebebini sorduğumda da hani eski nesiller e, Latin pek bilmiyorlar. O yüzden çift kullanıma devam ediliyor falan demişlerdi. Ama işte yeni e, hatta bu birkaç, bir iki hafta önce çıkan bir kararla Özbekistan'da artık Kiril resmen e, yavaş yavaş kullanımdan kaldırılacak. Artık tabelaların tamamı Latin'e döndürülecek falan. Bu tabii bir uzun bir süreç. Yani öyle hemen e, bir günde alfabe değişikliği kolay olmuyor. Kazakistan'da yine tartışmalar var dediğin gibi. Ee, yani Kazakistan tabii e, Kiril kullanıyor fakat Latin'e kademeli şekilde geçmeye çalışıyorlar. Hala deneme aşamasındalar. İlk bir tane aslında şöyle diyeyim, iki binli yıllarda, yani doksanların sonları iki binli yıllarda gayri resmi olarak geliştirdikleri bir Kazakların Latin alfabesi vardı. Ben de çok beğenmiştim onu. Yani bizim Türkiye'de kullandığımız Latin alfabesine oldukça benziyor. Fakat bu işte bir iki yıl önce resmi olarak duyurdukları pek güzel değildi. Pek hoşuma gitmedi açıkçası. E, tepki de herhalde gördü anladığım kadarıyla ki şimdi onda da tam karar kılamadılar. Denemeler devam ediyor yani birkaç belki deneme daha olur. E, bu şekilde şey yapabiliriz. Yani tabii ileride geçecekler. Türkmenistan bu arada tabii Latin'e geçti. E, o da e, hemen hemen yani bizimkine ve Azerbaycan şeyine çok benziyor. Zaten yazılı Türkmence'de anlaması oldukça kolay. Yani ben okuduğumda falan büyük oranda anlıyorum diyebilirim. Azerbaycan Türkçesi de aynı şekilde. Kırgızca şu anda e, şey kullanıyor, Kiril kullanmaya devam ediyor. Herhangi bir Latin'e geçme teşebbüsleri var mı? Ben duymadım. Rusya Federasyonu'na baktığımızda ise e, orada tabii Kiril kullanımına devam ediyor. Yani işte Kazan Tatarcası, Kırım Tatarcası, e, ya işte Ukrayna'da diyelim e, işte Başkurtça gibi yahut Güney Sibirya'da konuşulan daha böyle küçük topluluklar var. Altay Türkleri, işte Hakaslar, Tuvalar, biraz daha kuzeyde Sahalar, Yakutlar gibi ve diğer daha küçük boylar, topluluklar. Bunlar tabii e, hepsi de Sovyet döneminde Kiril alfabesi kullanmaya başlamışlar. E, hala da devam ediyor. Yani Rusya'nın da öyle pek e, şu anda da yani Putin yönetiminin pek sıcak bakacağını sanmıyorum Latin'e geçmelerinde. Yani şu anda öyle bir e, hani üçlü durum e, devam ediyor.
Doğu Türkistan'da da yine yani kesinlikle ben Çin Halk Cumhuriyeti yönetiminin buna izin vereceğini hiç sanmıyorum, Latin'e geçilmesine. E, tabii e, diaspora Uygurları diyebileceğimiz, yani Doğu Türkistan dışında yaşayan Uygurlar kendi aralarında bazen Latin kullanmaya çalışıyorlar ama tabii oturmuş bir standart bir şey yok. E, kolay süreçler değil tabii bunlar. Alfabe birliği ama bence olmalı. Yani şöyle, şimdi mesela Özbekler Ş harfi için S H kullanıyorlar. En basit bir örnek, işte İngilizce'dekine benzer bir şey yapmışlar doksanlı yıllarda geçildiğinde. E, yahut işte Ö için O'nun yanına bir tane kesme işareti koyuyorlar falan. E, şimdi bunları bilmeyenler e, yahut mesela İngilizceye aşina olmayanlar bunu gördüğünde böyle şaşırabiliyor, okumakta zorlanabiliyor. E, zaten Kiril bilmiyorlarsa Kazakça, Kırgızca falan yahut Tatarca falan okumaları mümkün değil insanların. Biz zaten Türkiye Türkleri olarak biraz hani dünya konusunda bilgisiz bir toplumuz. Acı ama gerçek. Kendi ülkemizi de zaten çok tanımıyoruz. Komşularımızı pek tanımıyoruz. Komşularımızın dışındaki bölgeleri hemen hemen hiç tanımıyoruz. Yani bu öz eleştiri yapmamız lazım. Böyle olunca da tabii sanki uzaylı insanlarmış gibi bakıyoruz. Yani bunlar Türk dünyasından da olabilir, başka milletlerden de olabilir. Oldukça cahil bir toplumuz. Yani onu söylemekte bir sakınca görmüyorum. Kötü bir şey yani, keşke daha eğitimli olsak ama eğitime de zaten çok büyük bir değer ne yazık ki toplumumuzda verilmiyor. Her neyse, bunlar e, biraz sakıncalı konular. Ama şunu diyebiliriz, yani biz Türkiye Türkleri olarak yani ortalama vatandaş düzeyinde baktığımızda Türk dünyasını tanımıyoruz pek fazla. Dolayısıyla da tabii alfabelerini de bilmiyoruz, zorlanıyoruz da, iletişimde de sıkıntılar oluyor. İşte bu kopuklukları en azından azaltmak için alfabe konusunda olabildiğince ortaklık olması lazım. Tek bir alfabe yani standart belirlenmesi zor ama büyük oranda şeyler olabilir. Mesela S H yerine herkes bizdeki gibi şey kullanabilir. Zaten halihazırda üç dört ülke kullanıyor bunu. Ee, işte mesela Q harfi var, kalın K için kullanılan. Bize mesela şeyleri aşina değiliz. Ee, Q, işte X, W gibi harflere. Başka sebepler de var. Bunlara girmeyelim tabii ama yani bizim kendi ülke iç siyasetimizdeki bazı sıkıntılardan dolayı ama mesela bizim Türkiye Türkçesinde özellikle İstanbul ağzında olmayan bazı sesler diğer e, dil ve lehçelerde mevcut. İşte kalın K, nazal N mesela. Hani bunlar Anadolu'daki yerel ağızlarda var ama İstanbul Türkçesinde yok. İşte çift dudak V'si, W dediğimiz mesela bu bizde yok ama örneğin Başkurtça'da, Kazakça'da falan var. E, bu tip şeyler de göz önüne alarak bir ortak alfabe tabii ki geliştirilebilir. Tabii çalışmalar da var, yani doksanlardan beri yapılıyor. Ee, ama bunlar biraz hani bilim adamların kendi çalışmaları içerisinde kalıyor. Toplantılar yapılıyor, kurultaylar düzenleniyor ama fiiliyat biraz öyle çok kolay şey yapmıyor. Tabii bu toplulukların, ülkelerin kendi içlerinde de meseleler var. Yani o Yani bir sürü şimdi bağımsız olan yedi e, tane cumhuriyetten bahsediyoruz. İşte Türkiye, Kuzey Kıbrıs ve Türkistan'daki cumhuriyetler. Bir de özerk bölgeler var. Şimdi özerk bölgelerin durumu daha farklı. Onlar hani bazı konularda çok bağımsız hareket edemiyorlar. E, bu tip sorunlar var diyebiliriz. E, ama yani ileride umarım daha ortak bir hale getirilebilir. Yani bu Türkistan'daki özellikle bağımsız olan cumhuriyetler bu tip girişimleri yaparlarken hani çok da kafalarına göre iş yapmasalar aslında iyi olur diyebiliriz. İşte Kazakistan örneğinde gördük. Yani o ilk e, geçen işte bir iki yıl önce denedikleri alfabede tam kesin karar kılsalardı yazık edeceklerdi. <laughs> Yani e, çok çirkin çünkü, kusura bakmasınlar. E, o benim bahsettiğim gayri resmi iki binli yıllardaki şey çok güzeldi. Umarım hani onu benimserler. Onu biz biraz daha aşina olabiliriz. Alfabe konusundaki en önemli problemlerden birisi de bu arada şey, açık E için kullanılan harfler. Ee, bizde öyle bir ayrım yok açık ve kapalı E için. E, ikisini de biz E harfiyle yazıyoruz ama bu normalde Türkiye'de dahil olmak üzere bütün Türk dil ve lehçelerinde mevcut olan bir ayrım. Azerbaycan'da ters E kullanılıyor. Onun dışında işte şeylerde e, mesela transkripsiyon dediğimiz e, böyle mesela Kiril kullanan şeylerde e, Kiril yahut Arap harfli e, Türk dil ve lehçelerin mesela Latin harfleriyle yazıldığında bilim adamları özellikle e, bunu yaptıklarında ya eski tarihi metinler işte Uygur Türkçesi olsun işte Göktürkçe vesaire gibi e, orada mesela A umlaut dediğimiz bir şey var. Almancadan alınan e, üzerinde iki nokta olan A harfi, bu işte E sesidir aslında, açık E sesi. Bu mesela standart hale getirilebilir. E, şimdi biz de bu harfe pek aşina değiliz. O yüzden onu görünce mesela bizdeki benim kendi öğrencilerim de dahil olmak üzere direkt A diye okuyorlar. Halbuki o açık E'yi belirtiyor. Yani bu tip şeyler var. Bazı sıkıntılar var. Bu tip standartizasyon şeyleri biraz daha oturtulursa neden olmasın ortak alfabe, değil mi? Ama tabii mesela bazı sesler çok nadir kullanılıyor. Bazıları mesela sadece tek bir lehçeye özgü. O tip şeyler belki problem olabilir. Yani yerel şeyler mutlaka kalacaktır. Onu söyleyebiliriz. Tek bir standart yazı dili olması da mümkün değil artık. Yani onda yani gönül ister tabii ki de ama gerçekçi de olmak lazım. Çünkü sonuçta biz hem bağımsız cumhuriyetlerden hem de özerk bölgelerden, özerk devletlerden bahsediyoruz. Tek bir yazı dilinin olması günümüz koşullarında mümkün değil. Eskiden belki olabilirmiş ama şu anda tabii ki de olmaz. Yani bu hiçbir devletin çıkarına da gelmez. Onu da söylememiz gerekiyor.